50 kilometre var mı? Kaç defa tur atıyorsun?
Bir tur, bir tur, iki tur, iki tur.
Efendim? İki tur.
Aynen.
Sabah akşam.
Aynen. Sabah akşam. Sabah akşam.
Sabah kaçta çıkıyorsun?
8'de.
Selam abi, insanların sana olan tepkisi nasıl?
Kimse bir şey demiyor ya. Söyleyecek bir şey yok. Ne diyeceğim? Yürüyoruz işte. Sen de yürü. Sen niye yürüyorsun?
Ya sıcaklarda bunalıyor musun yürürken?
Yok. Aynen yok.
Peki nereden nereye kadar yürüyorsun?
Kartal'a kadar.
Kartal'dan Tuzla'ya kadar gidiyor musun peki?
Yok. Tersane.
Tersane Köprüsü.
Evet, Tersane Köprüsü'ne kadar gidiyorsun. Tersane Köprüsü'nden sonra eve mi geçiyorsun?
Eve gidiyorum. Aynen eve gidiyorum. Selami arıyor millet.
Ha, Selami.
O benim. O benim. Selami arıyor millet. O benim.
Evet, Selami abi biz de tanıdık.
Selami Salman duydun mu?
Duydum.
Nerede duydun? İzmir'de mi?
Yok.
Nerede?
Sosyal medya.
Polis mi arıyor? Kim arıyor?
Yok. Neden yürüyorsun? İnsanlar çok merak ediyor.
Bekle gör. Aynen.
Ama insanlar şunu merak ediyor. Diyor ki Selami bu şekilde çok çok ciddi manada yürüyüşler yapıyor.
İnsanlar kim? Ha böyle yürüyorum işte.
Bu yürüyüşlerde yorulmuyor mu?
Yok.
Peki yürüyüşünün sebebi ne? Spor mu?
Bura iyi geliyor bana.
Sana iyi geliyor. Ama insanlar için tehlikeli bir nokta burası.
Yok.
Şeye geçsek olmaz mı?
Kaldırabilen kaldırana. Kabul eden etmiyor.
Orta refüje. Orta refüje geçsek çünkü
Yok yok. Yok kimseden bir şey istemiyorum.
istiyorsan.
Bir şey istediğim yok.
Peki susamıyor musun yolla yürürken?
He?
Susamıyor musun yolla yürürken?
Veriyorlar su.
Veriyorlar mı?
Ha, arabadan veriyorlar. Kaç taneydi?
Yani vatandaşlar diyor ki Selam abi biz çok merak ediyoruz diyor.
Selami ben. Tamam söylüyorum bak Selami ben.
Tamam Selam abi.
Yetiyor.
Biz ayrılıyoruz.
Tamam.
Var mı bir sen?
Teşekkür ederim.
Bir kameraya el sallar mıyız?
Tamam. Ona da bak, bak işte açık kapattı kanalı.
Ne var orada? Sosyal medyada. Var mı sosyal medya?
Ha, benim yok. Sosyal medyaya çektiler beni burada.
Askerlik fotoğraflarını bulayım mı?
Kimlik bile yok cebinde, kimliği bile yok.
Bunun yılı kaç teyzeciğim? Kaç yılında?
Sabah da dur. O büyük abisi.
Büyük abi değil değil mi o?
Salih. Bilmiyorum, o komandaydı ama.
Komanda mıydı?
Ha. Kendi kendine konuşuyor. Gülüyor.
Size herhangi bir zararı var mı?
Öncesi çok neşeli bir çocuğuydu. Ben bunu bir kız sevmişti, nişanladım. Nişanlı yaptım, 9 sene nişanlılı durdu. Ondan sonra tam düğün şeyini hazırlarken eşiyesini Allah edek derken nişan bozuldu. Kız tarafı vermedi. Bozulduktan sonra bu da psikoloji bozuldu bunun. Kendini oraya buraya vurdu. Daha evlenmem dedi. O arada vururken ederken Bir de kaza geçirdi. Kafayı vurmuş. Ondan sonra işte hala yollarda dolanıyor. Öteki çocuklarım gibi sağlıklı olmasını istiyorum. Ama gücüm yok. Gücüm yetmiyor. Beyim olalı 33 sene oldu. Yapıyor arada illaki. Yapıyor. Bana yapıyor, çocuklara yapıyor diyor. İşte gelmesinler diyor mesela kızlar diyor. Aklıyla değil ama her zaman değil.
Sevdiği kız evlendi mi?
Çoktan evlendi. Çoluk çocuğu var. Sevdiği kız. Ama bu evlenmedi. Evlenmem daha dedi. Bilmiyorum, çaresizim yani. Çok kötü yani. Kötü evde oturuyor diyorlar. Diyorlarmış yani şeye vermişler internete. Ne ilgisi var? Ben orada iki gelinle oturdum. Kaç tane torunla oturdum, çocuklarla. Bilmiyorum. Her biri bir şey diyor. Gelen diyor, yolda yürüyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Aç susuz sanıyorlar. İşte yarı yiyor, yarı yemiyor. Ne bileyim. Güneşte, soğukta, kışta dolanıyor. Bu sağlıklı olsa demek ki dolanmaz bu kadar. Tedavi edilmesini istiyorum. Allah rızası için.